İnternet bağlantısıyla İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Sayın Osman Öztürk'e bağlanacağız ve Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bu yeni kısıtlamaları değerlendirmesini isteyeceğiz. Osman Hocam iyi akşamlar, merhaba.
E, merhaba Zafer Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sanıyorum siz de dinlediniz Sayın Cumhurbaşkanı'nı.
Evet.
İlk tepkilerinizi alalım hocam.
E, şöyle aslında tabii e, Cumhurbaşkanı'nın bir süredir Sağlık Bakanı da aynı benzer bir yolda gidiyordu. Durumun vahametini e, kabul etmesi pozitif bir şey. Çünkü biz bunu uzun süredir uyardığımızda kabul etmiyorlardı. Çok başarılı bir politika yürüdüğünü, her şeyin kontrol altına alındığını. Şimdi durumun vahametini kabul etmiş vaziyetteler ve e, bir takım tedbirler almak zorunluluğunu hissediyorlar. Ama ben tabii yeni dinlediğim notlarımı da almaya çalıştım. Fakat görebildiğim kadarıyla e, salgının bugün gelinen noktadaki vahametini karşılayacak ve onu daha aşağı indirecek, baskılayacak tedbirler almaktan kaçınmış vaziyetteler. Yani hafta sonları değil mi? on ile yirmi dışında sokağa çıkma yasağı var. İşte altmış beş yaş üzeri, yirmi yaş altı berberler, kuaförler, sinemalar kapalı. Yani bugün e, tabloyu biz bir süredir paylaşıyoruz. Hani sizler de zaten e, bunları aktarıyorsunuz kamuoyuna. Başta İstanbul olmak üzere durum çok vahim Zafer Bey. Yani bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerine dayanarak Bilim Akademisi'nin yaptığı çalışma var. Her hafta yenileniyor. dört Kasım tarihinde yaptığı çalışmada İstanbul'da geçmiş beş yıla göre sekiz bin dört yüz elli altı fazla ek ölüm vardı ki bunun büyük ölçüde koronayla ilgili olduğunu biliyoruz. on bir Kasım'da bir haftada bu dokuz bin dört yüz altmış dörde çıktı. Yani bir haftada İstanbul'da geçtiğimiz beş yıla göre bin sekiz insan öldü fazladan. Ve bunun da esasen koronayla ilgili olduğunu biliyoruz. Bu kadar vahim durumda hastanelerin durumunu biz zaten içimiz acıyarak takip ediyoruz. Her gün bizi hekim olduğumuzu da bildiği için arkadaşlarımız, tanıdıklarımız, dostlarımız, yakınlarımız arıyor. Hastanede yatak bulamayanlar, yoğun bakımda sıra bekleniyor Zafer Bey. Yoğun bakımda sıra beklenmesi ne demek? Yoğun bakımda bir yatağın boşalması. Yani ya iyileşecek, servise çıkacak ya da taburcu olacak oradaki bir hasta ya da ne yazık ki vefat edecek ki yatak boşalacak. Bu kadar ağır bir tabloda e, bugünkü tedbirlerin yeterli olduğunu söylemek mümkün gözükmüyor.
Hocam şimdi tabii e, enteresan saat aralığından söz ediyoruz. Cumartesi ve pazar günleri saat on ile yirmi arasında insanlar sokağa çıkabilecekler. Bu saatlerin dışında bir kısıtlama getiriliyor. Şimdi e, normal bir mantıkla düşündüğünüzde zaten cumartesi pazar günleri sabah on ile akşam yirmi arasında toplumsal e, nüfus hareketliliği var.
Evet.
Herkes gezmeye tozmaya o saatlerde gidiyorlar.
Evet.
O zaman ne anlamı var kısıtlamanın?
E, tabii ki bunun böyle bir anlamı yok. Zaten hani bilimsel açıdan düşündüğünüz zaman, aklın ve bilimin ışığında düşündüğünüz zaman aslında en az iki hafta süreyle e, sadece hafta sonu değil, hafta içi de dahil olmak üzere hani en temel, en zorunlu güvenlik, sağlık, belki bazı ulaşım sektörleri gibi dışındaki bütün sektörlerin tatil edilmesi, tabii ki çalışanlara hiçbir yük getirmeden tatil edilmesi ve toplumsal hareketliliği bu şekilde kısıtlayabilirsiniz. Başka kısıtlayamazsınız ki. Şimdi saat yirmiden sonra dediğim gibi bu e, alınan, şunu belki e, ondan not edeyim, yani alınan her önlemin bir faydası vardır. Ama bu yani akşam yirmiden sabah ona kadar kısıtlamak yeterli bir önlem değil. Yeti-, bu yeterince virüsün yayılmasını engelleyecek bir önlem değil. Sizin de söylediğiniz gibi hafta sonu zaten gündüz saatinde insanlar işe giden işe gidiyor, gitmeyen de gezmeye gidiyor.
Şimdi ama bir yandan da özür diliyorum hocam, bir yandan da e, olumlu tarafından da bakarsak, yani on ile yirmi arasında insanlar sokağa çıkabilecekler ama kafe ve restoranların kapalı olması belki hafta sonunda e, o tür yerlerde toplu olarak bulunmayı caydıracak.
Buyurun. Estağfurullah.
Yani oralar kapatılacağı için işte gece vakit Gece vakti de o mekanlara gidilmeyeceği için yine bir nüfus hareketliliğini frenleyici ya da önleyici bir önlem olarak işin belki olumlu tarafı olarak bakılabilir. Ne dersiniz?
E, kesinlikle şimdi de az önce de söylediğim gibi alınan her bir tedbir, en yetersiz tedbir bile mutlaka hastalık üzerinde, virüsün yayılması üzerinde bir etkisi olur. Ama Zafer Bey, burada önemli olan şu an gelinen noktada yeterli tedbiri alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Eğer yeterli tedbiri alamıyorsanız yayılmaya gene devam eder. Mesela bu önlemler salgının daha baskılandığı, kontrol altına alındığı günlerde yapılabilir. Zaten biz hani şöyle bir şey söylemiyoruz ki ila nihaye işte ya aşı mı bulunacak, başka bir şey mi olacak, koronavirüs hayatımızdan çıkana kadar ila nihaye bütün her yer kapansın falan demiyoruz. Ama bugün gelinen noktada, bugün var olan salgının bu biçimiyle, dediğim gibi ben daha çok İstanbul'u bildiğim için söylüyorum. Hele İstanbul için bunlar yeterli gelmez.
Hocam bir başka e, unsurda yeni açıklanan Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı önlemlerden e, saat on ile yirmi arasında altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımıza e, sokakta dolaşma serbestisi vardı. Bu saatlerin dışında sokağa çıkma yasağı vardı. O kapsama yirmi yaşın altındaki vatandaşlar da ekleniyor. Bu da ilave bir olumlu e, gelişme sayılabilir mi?
Tabii tabii her türlü, yani bizim toplumsal hareketliliğin azaltılması dediğimiz, sokağa çıkma kısıtlaması dediğimiz bununla ilgili tabii ki çok insani koşullarda alınması gerekiyor. Türkiye bunu biliyorsunuz çok kötü, özellikle altmış beş yaş üzerine çok kötü uyguladı. üç ay hiç sokağa çıkamadılar, sağlıkları bozuldu. Burada o açıdan daha makul gözüküyor. yirmi yaşın altında da e, sanırım çalışanlar için bir şey getirilecektir. Daha önceki uygulamada da öyle bir istisna getirilmişti. E, bu, bu, bu şekilde uygulamanın bir etkisi olacaktır. Ama dediğim gibi bunlar yeterli değil.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da o kayda düştü zaten. Çalışanlar hariç dedi. Yani yirmi yaşın altında da e, çalışanlar varsa ki bayağı e, yoğun bir nüfus, onlar hariç tutulacak.
Evet, evet. Ama
Onlar işlerine gidebilecekler. Hocam şimdi genel anlamıyla baktığımızda e, üretimin sürmesi, iş yerlerinin çalışması, fabrikaların, atölyelerin çalışması e, gözetiliyor. Yani üretimin durmaması amaçlanmış. Şimdi e, tabii biraz sizinle bu hastaneler meselesine yoğunlaşalım. Siz e, öteden beri hep söylüyorsunuz.
evet.
Bugün de aynı şeyi tekrarladınız. Sağlık kurumlarında e, özel hastaneler olsun, kamu hastaneleri, üniversite hastaneleri olsun, orada artık imkanların sınırlarına dayanmış olduğunu söylüyorsunuz. Özellikle yoğun bakımlarda. Ee, sizce öteden beri eleştirilen bir şey vardı. Özel sağlık kurumlarının da e, korona ile e, koronavirüsle mücadele kapsamında e, kamunun emrine tahsis edilmesi, onların da imkanlarının, yani bir anlamda parasız hizmet vermesi.
Evet.
O konuda bir adım atılmamış olmasını neye bağlıyorsunuz? Siz doğru buluyor musunuz?
E, kesinlikle doğru bulmuyoruz. Şöyle e, Zafer Bey, korona ilk çıktığı zaman, ilk salgın başladığı zaman zaten özel sağlık sektörü biz bununla e, herhangi bir şekilde uğraşamayız. Biz çünkü buradan kâr edemiyoruz dedik ki bu gerçekten çok e, gayri vicdani, gayri insani bir yaklaşım. Orada şöyle bir çözüm bir ara e, hükümet yaptı. O zaman orada bir korona paketi tanımladı ve daha yüksek ücretler verdi. O zaman bir miktar kabul etmeye başladılar ama o sonra o uygulamadan vazgeçti. Şimdi de mesela aynı uygulamayı yapmıyor ve özel hastaneler ne yazık ki kendisine gelen korona hastalarından ücret alıyor. Ücret, yani bunun anlamı da şu, ücret verecek durumu yoksa da, para verecek durumu yoksa da onu kabul etmiyor. Bu, bu zinhar kabul edilebilecek bir şey değil Zafer Bey. Hani belki biraz yorulduk sekiz aydır konuşa konuşa ama bir pandemi dünyayı kasıp kavuran, bugün işte ne kadar oldu? Ee, siz de verdiniz az önce, bir milyon üç yüz bini geçti dünyada. Böyle bir pandemiden bahsediyoruz ve burada özel hastanelerin, ki şunu da söyleyeyim, Türkiye'deki özel hastanelerin varlıklarının çoğu özellikle son on beş yılda A K P döneminde kamu kaynaklarının oraya aktarılmasıyla oluştu. Bugün özel hastanelerin muhasebesine girseniz paranın yüzde doksanı devletten geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geliyor, hastalar da oradan geliyor.
Burada özellikle gene İstanbul için yoğun bakım yatakları büyük ölçüde ya da önemli ölçüde neredeyse yarıya yakın özel hastanelerdedir. Sağlık Bakanlığı ihtiyaç duyduğu bütün yataklara acilen özel hastanelerde el koymalıdır. Bunda hiç tartışılacak bir şey yoktur. Bu insanların sağlığı için bu gereklidir. Bunu yapmaktan kaçınır, kaçındığınızda insanlar işte acillerde ya da yoğun bakım beklerken servislerde ya da zaman zaman yansıyor basına, ne yazık ki sesi, sesleri çok az duyulabiliyor. Evlerinde ölüyorlar. İnsanlar biraz sağlık kurumuna ulaşamadan evlerinde ölüyorlar. Bu, bu hiçbir şekilde kabul edilmez.
Evet.
Bu özel mülkiyetle falan açıklanabilecek bir şey değil. Bir varlık yokluk savaşı veriyor insanlık. Türkiye'deki tabloya baktığımızda da bugün son rakamı e, alamadım ama dün on bir bin altı yüz birdi Sağlık Bakanlığı'nın verdiği. Bizim yaptığımız hesaplar Türkiye'de yani hiç abartısız şu ana kadar otuz bin insanın öldüğü yolunda. Bunun hesaplarını Sağlık Bakanlığı'yla da konuşabiliriz, tartışabiliriz. Ya bir, bir, ama bir kamuoyu da biliyor. Onlar sadece test pozitif çıkacak, şu çıkacak, bu çıkacak.
Evet.
Ancak yani Sağlık Bakanlığı'nın listesine girebilmek için bayağı bir şey, e, hendeyi atlat, atlamak gerekiyor.
Evet. Evet. Sayın
Engelli koşu gibi öyle değil. En az otuz bin insanın öldüğü bir olaydan bahsediyoruz. Bundan daha kötü ne olabilir?
Evet. Sayın Öztürk, bir konuyu daha eklemek istiyorum. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nı canlı yayında dinledik, size döndük ama o arada, yani biz size döndükten sonra Sayın Cumhurbaşkanı bir önlem daha açıklamış. Onu da biz altyazıyla ekranda veriyoruz. Okullarda da yüz yüze eğitime ara veriliyor. Artık tamamen online eğitim olarak devam edilecek. Yani yüz yüze eğitim yapmakta olan sınıflarda tatil olacak.
Hı hı.
Yıl sonuna kadar okullarda tatil olacak. Bu da herhalde hani bardağın dolu tarafı diyebileceğimiz tarafa eklenebilir, değil mi?
Ş- şöyle söyleyeyim, e, bu, onu tartışmak gerekiyor. Çünkü okullar eğitim hakkı çok temel. Özellikle yoksul sınıflar açısından eğitim çok önemli. Yani bunu bizim kapanma süreci dediğimiz en az iki, tercihen dört haftalık süreçte yapılabilir ama yıl sonuna kadar yapılması tartışılır. Aslında okulları açık tutacak diğer düzenlemeleri öncelemek gerekiyordu. Onun yerine e, dediğimiz gibi mesela iki hafta, dört hafta süresince zorunlu üretim, zorunlu sektörler dışındaki üretimin durdurulması daha öncelenmesi gerekiyordu ve salgının kontrolü için daha önemliydi.
Ama işte onun maliyeti var. Okulları açıp kapatmanın bir maliyeti yok.
Zafer Bey, yani Zafer Bey, ben bir hekimim tabii ki, yani iktisat ekonomi konusunda çok bir şey söylemek istemem ama yani on sekiz yıldır iktidarda olan bir parti var değil mi?
Daha, daha kolay tabii.
Ve Türkiye ekonomisi şu kadar iyi gidiyor, bu kadar iyi gidiyor, ilk ona girecek falan, bu kadar övünüyor. E bakıyoruz bu iktidar döneminde zenginleşen çok büyük kesimler var falan. E onlar artık bu dönemde e, onlara dönüp bu kazandıklarından bir takım şeyleri değil mi toplum için e, kullanmayı Türkiye'nin önüne koyması gerekiyor.
Evet.
Yoksa yani yoksa gerçekten e, Durum çok daha kötüye gidiyor.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için, değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.